Rüzgarın zeytin dallarını fısıldadığı eski zamanlarda Hacılar Köyü'nde başlayan bir hikaye, Filistin topraklarında yarım kalacak bir yüreğe dönüşmüş. bin sekiz yüzlü yılların sonlarında, bin dokuz yüzlerin başlarında Hatay'ın Hassa ilçesine bağlı Hacılar Köyü'nde Küçük Ömer ve abisi Mehmet medrese eğitimi için yola çıkmaya hazırlanıyordu. Köyün toprak yollarında yürürken anneleri rahmetli olmuş, babaları Hacı Beyazıt onları dualarla uğurlamıştı. Adana Ulu Cami Medresesi'nde alacakları eğitim onların geleceği için önemliydi. Medrese yılları zorluydu. Ama Mehmet Ömer'e hep destek oldu. Ömer köyün sade ve huzurlu yaşamını özlüyordu. Buna rağmen Ömer zorlu şartlara katlanarak medrese eğitimini tamamladı. Fakat kadılık ve hocalık sınavlarına girmedi ve efendi ünvanıyla köyüne tekrar yerleşti. Mehmet, Ömer'in de kendisi gibi kadı olmasını istiyordu. Ama kardeşinin kararına saygı duydu. Ömer köyüne döndü ve kısa sürede evlendi. Köy hayatı medrese yaşamından çok daha huzurluydu. Ancak bu huzur uzun sürmedi. Celt kağıdı geldiğinde Ömer kendini Filistin'e giden bir trenin içinde buldu. Osmanlı ordusu onu Filistin'e başçavuş olarak göndermişti. Yıllar geçti. Savaşın ve gurbetin ağırlığı Ömer'in omuzlarına yüklendi. Ama Filistin'de tanıştığı bir kadın onun için bir ışık oldu. Bu Filistinli kadınla evlendi ve dört çocukları oldu. Filistin'de zorluklara rağmen kendine bir hayat kurmuştu. Ama her zaman köyündeki eşini ve oradaki çocuklarını da düşündü. Sekiz yılın ardından terhis zamanı gelmişti. Filistinli eşini ve çocuklarını memleketine götürmek istiyordu ama Hacılar Köyü'ndeki dominant eşi Ulaşlı kızı onu bu düşünceden alıkoyuyordu. O kadın Filistinli eşimi kabul etmez diye düşündü. Bu yüzden zor bir karar vererek Filistin'deki ailesini geride bırakmaya karar verdi. Tren hareket ederken Filistinli eşi iki çocuğunu kucağında, diğer ikisi yanında yürüyerek istasyona geldi. Tren hareket etmeye başladığında gözyaşları içinde bağırarak koştu.
Ömer, lütfen. Beni burada bırakma. Ne olur gitme. Beni de götür. Üç çocukla tek başıma burada ben ne yaparım? Sensiz yapamam.
Gözyaşları arasında trenin arkasından koştu ama tren hızlandıkça yetişemedi ve Ömer'in gözlerinden kayboldu. Ömer, Hacılar Köyü'ne döndüğünde abisi Mehmet'e her şeyi anlattı. Mehmet derin bir iç çekerek, "Kardeşim, bu yaptığınla bu dünyada işin iş, öbür dünyada bunun bedelini ağır ödersin," dedi. Ömer mahcubiyetle başını eğdi. "Abi, sen de bilirsin ki Ulaşlı kızı beni eve koymazdı."
Mehmet, kardeşinin çaresizliğini ve pişmanlığını görüyordu. Her karar, her seçim iki kardeşin hayatında derin izler bırakmıştı. Her biri kendi yolunda, kendi kaderinin yükünü taşımaya devam etti. Filistinli kadın ise dört çocukla kaderine terk edildi. Ömer, vicdanının ağırlığıyla Hacılar Köyü'nde yaşamını sürdürdü. Geçmişin izleri iki kardeşin hayatında derin yaralar bıraktı. Ama her biri kendi yolunda yürümeye devam etti.